Evet, bunu çizeceğiz arkadaşlar. Bakalım buradan nereden başlayalım? Şu büyük daireden de başlayabiliriz. Şu küçük daireden başlayabiliriz. 24'e 24'e iki tane eksen atıp öyle de yapabilirsiniz. Şöyle L enter diyelim. Şöyle yaklaştıralım şunu. Şöyle. Şimdi şuraya küçük daire buradaymış. Şöyle bir tane eksen atın. Orta noktasını yakalasın. Şöyle buraya da bir eksen atalım. C enter diyelim. Yakaladığı yer neresi? R9'muş. 9'luk bir tane çizelim. Sonra line alalım şuradan. Şuradan itibaren ne kadarmış? 24 uzaklığa, 24 yüksekliğe bir tane çizgi attım buraya. Evet, ben yaparken bakın en azından da komutları öğrenemiyoruz falan diyorsunuz ya. Öğrenmiş olursunuz. Evet, bakın sonra şurada C enter dedim. Bakın şunu yakaladığı yerde kaçmış? R6'lık bir tane küçük radüs var. Bir de R18'lik bir tane büyük radüs var. C enter diyelim. Şöyle 18'lik büyük bir radüs var. Şimdi şunda bir işimiz yok. Bunu siliyorum artık. Şu çizgi <clears throat> bakın şuradaki köşeden yakalıyorum. Şöyle aşağıya doğru çekiyorum. Çektim. Şimdi şuradan da çekiyorum aşağıya doğru. Bakın şöyle. Şuradan yakaladım. Şöyle çekiyorum. Trim'i aldım. Fazlalıkları kestim. Tamam arkadaşlar. Şurası da fazlalık. Şurası da fazlalık. Ne kaldı? Şuraya bir tane çizim yapacağım. Ne? Şuradaki T çizimi yapacağım. Bu T çizim için de buradan snap ayarlarına giriyorum. Object snap'lara girdim. Hepsini temizle dedim. Sadece tangent aktif yap. L enter dedim. Bakın şuradan herhangi bir yerden yakalayın. Tamam mı? Çok önemli değil mesafesinin burada. Ama bu kenarda olacağı kesin. Çünkü burayla şuradaki çizginin tanjantını alacak. Bakın şurada R3'lük bir radüs var. Geleceksiniz buradan radüse, tamam mı? Fillete geldik. Şuradan bakın ne yapacağımızı soruyor bize. R enter diyorum. R'm kaç benim? 3. Geldim buraya. Şu çizgiyle şu çizgi arasına 3 derecelik bir radüs kır dedim. Şuradaki fazlalığı da aldım. Şöyle. Şurayı da aldım.
Bir de benim neyim eksik şurada? Bakın şu an yakalamıyor. Niye? Çünkü şuradan snap ayarlarından değerlerini iptal etmiştim. Seçtim. Benim için en fazla kullandığım, benim şahsım olarak en fazla kullandığım bunlar. Trim'i aldım. Şurayı kesmeyi unutmuşum. Şuraya bir tane daha eksen çizgisi atalım. Şöyle şu yukarıdan itibaren. Şunu seçtim. Şuradan eksen çizgisini çevirdim. MA dedim. Şu eksen çizgilerini kopyala özelliklerini şuradaki seçtiğim çizgilere yansıt dedim. Şurada bir tane merkeze, şu dairenin merkezine yakalayalım. Yanlış yerden yakalamayalım. Kaçlıktı? 12'lik mi? Çap 12 ise yarıçap 6'dır. Çizimimizi bu şekilde tamamlamış olduk. Gerekli ölçülendirmeyi de yaptıktan sonra çiziminiz bitiyor. 24'e şu mesafenin 24 olması lazım. Evet, ikinci çizimde bu kadar arkadaşlar. Evet, çizmeyen arkadaşınız kalmasın arkadaşlar. Çizim yapmayanı sınıftan atarım bak, bundan sonra haberiniz olsun. Herkes çizim yapacak.